İkinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Roblox nasıl açılır arkadaşlar? Bugün sizlerle bunu öğreneceğiz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Google'a girelim veya siz Chrome'a girin. İstemediğiniz yere girebilirsiniz arkadaşlar. Sorun değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan arkadaşlar ben buradan yazıyorum. Şey yani siz zorlanmayın diye ben yazıyorum şimdi. Buraya arkadaşlar Aptoide yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonradan da bundan sonra arkadaşlar burada Roblox görünüyor arkadaşlar. Bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan indiriyor arkadaşlar. Ben yüklediğim için bir şey olmuyor. Arkadaşlar şimdi buradan böyle güncelleme falan oluyor arkadaşlar. E, arkadaşlar Happy Modu virüsü diye indirim, indirmedim arkadaşlar sizin için. Görüşürüz ve bay bay.